Toca boca.
Kitap imzalatma. Evet, mısır yiyerek size bir anı anlatacağım. A V M'den yeni geldim. Sessiz vlog aslında sesliye döndü biraz. Gıcık oluyorum var ya şu an. Bir. Saymayı biliyorum. Beril'le ben kahve time. Şu an puan verecek bir Bulmacı ama.
Bir tane koy diğerine. Kıllı.
Çekil.
Ay pişecek ve daha diğeri oluyor. Daha diğeri oluyor.
Hayır, çekil.
Ne yaptın Allah aşkına?
Kokuyor kahve
Tam olmadı mı?
Biraz ben dökeyim. Bunu mu ben dökeyim?
Zaten öyle değil, yan tarafından.
<laughs> Ne yapıyorsun? Öyle değil diye bağırıyor.
Ya dikkatli koy şunu. Ters eline koyuyor.
Bekle. Sakin. Watch.
Ya o Özel olarak değil de karpuz içeceğiz.
Hayır, ben karpuz Ah! Evet, bugün benim aşırı mutlu olacağım bir olay oldu. Size hemen anlatmak istiyorum. Şurayı düzelteyim. Hemen anlatacağım. Şimdi şuraya... Evet, bu deneme gerçekten aşırı mutlu etti beni. Birinci olmuşum. Kurumda birinci, ilçede birinci, ilde dokuzuncu, Türkiye'de kırk dördüncü olmuşum. Gerçekten bu çok mutluluk verici bir şey. Aslında sessiz bir vloga böyle girmek istemezdim ama bu parti nereye sıkıştıracağım bilemediğim için bu vloga gelmek zorunda, denk gelmek zorunda kaldı. Çok beğendim. Gerçekten aşırı mutlu oldum. O şekilde mutluluğumu da sizle burada paylaşıyorum. Arkadaki seslerden dolayı bu videodaki ses kaydını almadım. Kendim sonradan ses ekledim. Çünkü arkadaki motor sesleri falan sessiz bir vloga uygun değildi. O şekilde yani genel olarak güzel bir sonuç elde ettim.
Malumunuz yakında yazılar var. Ben YouTube'la çok uğraşamıyorum. Yani gerçekten YouTube'a emek veriyorum fakat bir videom bir haftada elli bile izlenmesi oluyor. Ama ben iki hafta beklediğimde bu videonun izlenmesi artıyor. Abone sayım artıyor. Yorumu artıyor. Beğenisi artıyor. İnsanların daha çok keşfetine düşüyor. Bu yüzden artık iki haftaya bir yap- yapabilirim. Çünkü böyle bir haftaya bir atınca öbürü izlenmeden yenisi geliyor ve bu şekilde bir karmaşa olduğunu düşündüm ve bir hafta ara vermenin ne kadar iyi olduğunu kendim açımdan da gördüm. Bu yüzden iki haftaya bir video yayınlama şeyine geçebilirim artık. Bunu da bu
Bunu bakın şimdi sihir olacak. Bu
Arkadaşlar birazcık aslında sessiz vlogdan çıktı fakat sizlere kitap okuduğum için önemli bir bilgi geçmem gerek. Öncelikle eğer benim gibi çok kitap okuyorsanız ve her gün en az kırk dakika kitap okuyorsanız kesinlikle yakın bir zamanda göz kaşınmaları veya uyku gelecektir yani. Uykunuz gelecektir veya gözleriniz kaşınacaktır. Ben gözlerim kaşınması için sabah çay içiyorsunuzdur veya e, kullanılmış yani paket çayı gözünüze koyarsanız ve beş ila on dakika arası bekletirseniz iki gözünüzde de e, gerçekten kaşınmayı çok önlüyor. Ben artık yeni bir şekilde bunu deniyorum. Şimdi sizlerle bunu deneyeceğim yine. Çünkü gözlerim çok kaşınmaya başladı yine. O zaman ben şimdi hemen bekletmeye başlıyorum. Arkadaşlar yine videoyu bölüyorum fakat çok değişik bir şey rastladı. Annem makarna yaparken şöyle gördüğünüz gibi ucu birleşik ikiz makarnalara rastladı. Gerçekten çok tatlı. Ben de annem rastlayınca bunu video çekme kararını aldım. Gerçekten çok tatlılar. Şimdi bunu gidip anneme vereceğim. <laughs>